Var.
Şey
Hepinize tekrardan merhaba. Cuphead'e devam ediyoruz. Bu, bu sefer Mega Man olduk. Cuphead olmadık. Heh. Ee, bugün robotlu bölümü yapıyoruz. İnşallah oyunu oynarken video çeker... Ananı. İnşallah videoyu çekerken şey olmaz.
Havası.
Ee, annem kafama su döktü. Her bayağı bildiğin pet şeyi döktü kafama. İnşallah bozulmaz bilgisayar.
Bir şey vermiyor
Hadi.
Bilgisayar değil, penisten bahsediyor. Böyle kafasına tutuyor. Gavur kafa
Çocuğuna kadar anlamam oldu.
Kafam kaşınıyor bazen. İlk bu bölümü yapmayı tercih ettim. Neden? Bir daha gözümün, gözümün üstünde olmasın.
Bir şey söyleyeyim. Neden diyecek olursan.
Ana. Ha.
Doğrusu şu dünkü işi de ben merak ediyorum da.
Oyuna go to hell diyeceğim.
Dün şey yaptılar mı, şey yapacaklar.
Cehenneme git. İnşallah. Videoda olmasam aslında çok oynayarak yaparım ama videodayım.
Bak şimdi şey, sen sıfırdan yeni Kayseri'ye yapma ya.
Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Tek bir oyunu oynayarak, oynayarak tek bir bölümü.
Sıfır On yedi daha
Bekletmek istemiyorum. Habire videoyu çekip duruyorum. Habire. He uşak, he uşak.
İşte öncekinde vardı. Araba vardı.
Hadi.
Bizim kapı tahta konmaz. Senin kredi çekip o, oradan başladık.
Hop hadi, hadi, hadi. Hadi.
Aramıştık.
Nereden başlar kredi çekim?
Sen Kurma sen öyle hayır o değil kredi çektim.
Uy baban yine.
Şey yaptık. O fırsatı kaçırdın ya. Yine oradan başladık.
iki bin on dört.
Hadi.
İnşallah ameliyat oldu.
Ananı.
O zaman iyiymiş be, kapıda araba vardı. otuz beş bin lira araba sende vardı.
Hadi. Öldürebiliriz.
Aynı zamanda
Hobbit nokta com.
çocuğu altın açmıştık. O zaman dört beş bin lira altın tuttu.
Heh, knockout yendik. İlk de yendik. Oley, hurra.
Sen bana şeyi pazartesi günü ben doldurayım.
Hadi.
Ve Veysel'e
Bu, bu sefer Mega Man'le oynayacağız.
gece dört beşte hesap sendeki olacak.
Benim videom, benim kararım.
Tamam onu ben kredi çekti yatırayım ya.
O üç like'ı geçerse Cuphead'e, Cuphead'in yeni bölümüne.
Bakalım ne ödeyecek. on yıl oluyor
Cuphead'e devam edeceğiz.
beş yüz lira altı yüzlüksünüz demişlerdi bana.
Devam ediyoruz. Devam. Hadi. Salla. Telefonu salla. Salla. Bir sağa bir sola.
Ben baba olsaydım olsaydım.
Salla. Telefonu salla. Düşünsene yanlışlıkla televizyonu salla diyormuşum.
O zaman işe girebilmiş olsaydım tozdurmaya başlardım.
O zaman sal ya derim.
Ben girebilmiş olsaydım olmasın. Baban sokabilmiş olsaydı olsun.
O zaman yoktu ki Melih Gökçek vardı.
Zaten eşim diyor ki sen misin oğlum, ben müşteriyim. Girebilmiş olsaydım.
Hadi. Heh.
İmansız.
Oldu.
Neyse hoş.
Ananı. Hadi. <laughs> Arkadan ses duyuyorsanız çok da umurumdaydı. <laughs> Lan. Şerefsize bak lan. Ana. Ana geldiler. Ana. Ana geldiler deyince cevabı. Ana. Ay akşamdan ışıktır.
Küfürden uğraşın diyorlar.
Yaylalar yaylalar. Ana.
Biraz daha küfredersen o çekim iptal olacak, haberin olsun.
Bir şey olmaz, insanlar böyle seviyor anne. <laughs>
Evet, varoşlar.
Anne yapma, seyircilerime yazık oluyor.
Seyircilerin kim olduğunu bilirler.
Kim?
Şey duruyor.
Allah belanı versin.
Altı kere yedi.
Ne?
Ha, onu duyamadı.
kırk iki mi? Cevap ver anne.
Evet.
Anne videodayım, seninle çok konuşamayacağım. Videom bitsin konuşuruz.
Yarın ne var tarihi diyor?
Yarın deme. Bugün.
Pazartesi iş başlıyor ya. Pazartesi günü hani içince olmuyor.
Ben yarın
Aa, bu arada Karex'ten şey alın. Dezenfektan falan. Niye diye soracaksınız, babamın.
pazarda bana çok oluyor. Pazartesi izin
Mantıklı bir sebep. Çok mantıklıydı Allah'ım.
Ne yapalım?
Ya ben evde üç defa içtim. Ben şuraya yatağa duruveriyorum.
Hadi. Eyvallah.
Siz çocukla gidin ya.
Hakkımı helal etmiyorum. Hadi. Hadi.
Şöyle şöyle seni
Hadi. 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 Bu da esniyor mu? Kükrüyor mu? Sesin, sesini kapattım bu arada oyunun. Zaten kapalıydı da za kapatmış oldum daha. Daha iyi da zaten kapalıydı da haber
yirmi birinci yüzyılda vicdan ve bir şey diye kitap Telefon olsaydı söylerdim hani.
zaten aman.
Ha? Yok, parası şey olmadı ki, yatmadı.
Hadi. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi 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 gidelim, haydi.
Bir ben
Delu nişanısına ey duttur ibnisina ey duri dinisinam.
girdi. İçiyormuş dedi.
Şerefsiz.
Biliyorum, onun kapağını şey yaptı. Ee, Maria mı ne?
Hadi.
Öyle bir kız var. Maria, Maria mı? Maria.
Ha, içi.
Ha?
İçi. Ne arada yazdı
Hadi.
Sorarsın bir telefonda.
Hadi. Hadi.
Yok, yazdı ama şeyi var.
Hadi.
Müsveddesini gördüm yani.
Hadi.
Yaz dedi, kesin kopyala bir şeyler yapmış yani. Şey gibi, şimdi ben mesela borsa kitabı yazsam ne yapacağım?
Mal. Öküz.
Diyelim ki Trix göstergesini anlatacağım.
Şerefsiz.
Ne yapacağım? Bir yerden Trix göstergesi alacağım.
Baba biraz biraz ba aman.
Buyurun yaz, gösterip yazacağım. İşte al sana kitap, geç kopya.
Kendi kendine yazamaz mısın Trix göstergesini?
Yazarsın.
E yaz o zaman.
E tamam da göstergenin çalışma prensibi kendi nerede ki? Bilmem neyi bilmem neyi ortalayarak üstsel olarak şöyle olur, ağırlıklı böyle olur diye yazacağım.
Baba biraz şey ol ya.
Ha, kazanma sanatı diye yazdığı kitap alacağımızı biliyor muydu?
Aman.
beş yüz liraydı o zaman. Yüksek ihtimal. Kazanma sanatı.
Hadi.
İstersen ben de yazarım.
Aa.
Sen benim eğlencelerimden bilmiyorsun ki mezarlık dersi.
Hadi. Devam, devam, devam.
Kesin dersin yarısı seninle didişmekle geçecek. Başka bir konuyla alakası yok.
Hadi. Gelme lan.
Niye, ben ne yaptım?
Berkan bak bir şey yapacak. Berkan abi Berkan.
Baba biraz şey yok.
Oğlum annem konuşuyor. Bir de anne dedim. Ben ağzımı açmadım.
İkinize garanti olsun.
Kese garantisi cümleye bak.
Ne var cümlemde?
Bir anneden çinçin bebesi çıktı.
Hadi.
Maalesef bunun öyle hali yok.
Hadi. Hadi.
Çok büyük. Siz yapmayın.
Dilşat'ı söyle bu sefer köfte yapsın. Tavuk dürüm.
Yaparmış.
İsraf yok.
YouTube'dan izleyin lan. Bana mı soracağınız her şeyi? Ne oldu?
Çekim devam ediyor mu?
Devam.
Hiç hoşlanmadım bu çekimden.
Anne lan dedim, ne dedim?
Küfürlü, lanlı lunlu konuşmalar falan.
İnsanlar böyle hoşlanıyor.
Yakında biz viral oluruz zaten. Anne arkadan müdahale ediyor bilmem ne. O ne diyor, goy goya düşeriz.
Neyse boş ver anne, hiç uğraşamam ya.
Sanki bir şey uğraşıyor.
Duyuyorum seni.
Sen kalkmışsın.
Bir şeyler var ya.
Makineyi boşaltmışsın, yerleştirmişsin, tavuğu yapmışsın. Ders notlarımı almışım. Baban spordan geliyor. Ben de şunu sildim diye.
Hadi.
Neyi?
Onun gibi bir şey oluyor.
Hadi.
Bak.
Neyse.
Azıcık kestireyim.
Hadi. Hadi. Kerize bak ya.
Temiz konuş.
Hepimiz konuşma diye bir şey yoksa böyle yaparım. Takipçiler buna kazanır.
Beni ilgilendirmiyor.
Ne kadar söylersen o kadar takipçi olur.
Oluyor herhalde. Yarın trilyonlarını yağar kızım ya.
Hadi. Hadi. Come on. Hadi. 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 Hadi hadi. Gel gel gel. Gel gel. İceline gel. Şimdi şu şunu öldüreceğiz.
Hadi. Ana. Am gam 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 gam. Ya. Knockout. Ne oldu? Yendik mi? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay.